Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün videoya buradan başlayalım dedik. Değişiklik olsun. Yemci sağ olsun yemleri getirdi, evimize bıraktı. 8 çuval yem getirdi. Biz de bu yemlerle birlikte deneme süreci yapacağız. Yani yem değiştirmek çok iyi bir şey değil. Ben de çok tavsiye etmiyorum yem değiştirmeyi ama öyle oldu. Biliyorsunuz bir önceki videoda anlatmıştım sebebini. Bu yemleri aldık. Tavsiye ettiler. Daha önce de arkadaşım da yemci. Kuzenim. Çuvalını 600 liraya aldık arkadaşlar. Yemi. Bir önceki yemler 715 liraydı.
Artı komisyon.
Artı komisyon. 15 lirada komisyon dersen 730 lira falandı.
Torbada 130 lira.
Tabii torbada 130 lira. Bir de peşin ödersek yemleri 20 lira daha aşağı. 580 lira. Ayda 40 çuvala yakın yem tüketeceğiz.
4600
38-40 çuval yem tüketeceğiz ayda. Çuval başı 115 mi oluyor?
130 lira.
130 lira. Ne var? 40 çuvalda güzel para yapar.
4 milyar. 4 kere 5200 lira para yapar. 12 aynen. 5200 lira para yapar.
Bir de yemler yeni üretilmiş arkadaşlar. Taze. Daha dün üretilmiş yemler. O da güzel. Etiketine baktım, dün üretilmiş yemler. Yemleri yükledik. Şimdi çiftliğe doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yemleri indireceğiz. Koyaklar çiftliğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, çiftliğe geldik. Köpekleri besliyorum. Bunların dişi kovuğunu yetti. <laughs> Yavaş oğlum, boğulursun. Sakin ol. Sakin ol. Öyle bir eğlensinler. 4.
Atıştırmalık.
Atıştırmalık. Al bu da sana 5. Al bu da sana. Kapçık. Buna kaç tane attım? 2. 3. 4. Bu da 5. Amcam yukarıda koyunlara bekliyor.
Çekeceğim orayı ama.
Bu koyunlar niye ikiye bölünmüş abi? <laughs> Her gün.
Amcamla babam ikiye bölmüş koyunları. Bunlar doğum yapmayanlar. Onlar da kuzulu koyunlar. Yarıya bölmüşler. Yarısını amcam yukarıda bekliyor. Yarısı da burada kendi kendine eğleniyor. Amcam gözüküyor mu acaba burada?
Gösterdim ben.
He, tamam.
İstersen bir daha.
Enişte, enişte! Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Tamam. Geldin mi be? Boş boğaz. Selamünaleyküm. Köpek yiyecek. Doğru. <laughs> Elimi yiyecek. Gel. Gel. Ulan elimi ısırdı be. Ah. İşte şapalığa çekeceğim ha. Alını kaç. Alını kaç. Vallahi döverim bak.
Galyoz koyunu.
Aa. He baba.
Galyoz koyunu.
Tamam. Ben hemen şimdi hallederim. Sen koyunlara mı? Al bakayım Zeytin. Ulan bir doymadım be. Havada kapıyı elimi ısırdı. <laughs> Başka ateş var. Ateş nerede? Allah bilir. Evet ya, ah, gel buraya bakayım. Ufaklık gel. Gel. Al ufaklık. Ufak ufak ama götürüyor hey. Al. Hey. Al ufaklık. Hadi yürü git. Gel bakayım gel.
Ona bir tane at, uzay gitsin uzaklaşsın.
Gitmiyor ki, geliyor gene. Yürü yürü. Hadi. Çok yedim ama al. Hamilesindir sen şimdi. Kıyamadım. Kedi bile var ya köpeklerden hiç korkmuyor. Al. Sen kaç. Herkes rızkını yer baba. Sen kaç. Sen iyi yedin. Başka da yok. Vallahi yok. Elimi de yedin zaten. Kaç şuradan ben. Kaç kızım kaç.
Çayır çayır yanayı. Ben çayırdan ayağa kalkmıyorum mübarek. Koyunlara çayır koyacağım. Bu ne be?
Birazcık çürümüş o.
Altı çürük, onu koymayacağım.
Çakı arabada.
Şurada vardır ya. Sen başla yemekleri çekmeye. At oraya 2-3 çuval.
Oraya indireceğim mi?
Neyse. Ben de buraya çayırı koyayım. Çirkin sesli senin. Balyaları Veysel sıkı bağlamış biraz balyaları. Balyalar iyi. Ne oldu be oğlum? Kuzular burada. Size kuzuları göstereyim. Hazır anneleri yok. Hepsi burada. Haytaları. Bu ne?
Maşallah.
Maşallah. Onlara vitamin aldık. Bugün vitamin yapacağız onlara. 2 kutu vitamin aldım. Vitbox. Bunlardan uygulayacağız onlara. Ağızdan. Bak işte. Abim sütlük göndermiş. Maslak. Malkara'dan. Onları gidip alacağız şimdi Anadolu'dan. Yemleri indirdikten sonra. Abim bunu çok yüksek yaptı be. Vallahi bir balya saman bu alır tek başına zaten. Lan. Dövüşme. Köpekler de aç zaten. İyice doyuralım onları.
Evlatlar ne yapıyorsunuz? Şimdi size de getiriyorum onu. Az bir şey sabır. Yarın bu arkadaşlardan bir iki tane kesebiliriz. Yani hepsi bu hafta kesilecek. Üçü de. Orayı kaldıracağım. Doğum yapan koyunları koyacağım oraya. Doğumhane yapacağım oraya. Şimdi yemleri dökmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ligorinlerimize. Oh. Bak bak bak. <laughs> Yürü bu ufaklık. Annem süt sağıyor arkadaşlar. Sütümüz bayağı azaldı. Hayvanımız gebe. Kolay gelsin anne.
Canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz sormalı.
İyi çok şükür. Ne yapalım? Yem aldık tavuklara. Geldik gene her akşam gibi. İçeride açalım. Bıçak var mı orada? Ver bıçak. Şurada yol çalışması var. En sevmediğim çuval. Açılmayan çuval. En son düğünümde böyle bir hediye paketi gelmişti. Açamamışım onu yarım saat. Serkan eniştem kulakları çınlasın. Çuval gibi yani. Aç aç bitmiyor. Bunu saklayacağım içeriğini. İnceleyeceğim onu evde. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle yemimizi gösterelim. İlk defa pelet yem vereceğiz biz bu hayvanlarımıza. Hep granül kullandık. Bakalım bir de bunu deneyelim bakalım. Buradan başlayalım istersen el altından. Şuna biraz daha dök. Bunları fullleyelim tam. Bir daha uğraşmayız. Şu an gayet güzel yeme olan ilgileri. Fena değil. Bence. He Melik? Sen ne düşünüyorsun?
Önemli olan verimi, bakalım artık.
Tabii canım, zamanla bakacağız duruma göre. Ama şu an yeme olan ilgileri güzel. Annem gene dökmüş buraya pazardan gelen meyveleri, sebzeleri. Hop hop hop. Çek aşağı. Tamam. Bence beğendiler gibi ya. Biraz daha dökmeyelim mi bunu?
Yok.
Dökelim mi? Uğraşmayalım.
Orada tüketim var.
Getirler abi, nereye gidiyorsun? Evet, içeri.
Efendim. Yumurta topluyorum.
Ne yaptın aşkım?
Burada iki tane yatan var.
Hani? Ha, bunlar mı?
Bunların altından alamam.
Dur. Yat zaten aslında. Yat şuraya.
123 mü?
125. Dur bakalım, var mı başka? Altta yok değil mi?
Heh, topladım hepsini.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün ne oldu?
Şey oldu, yoruldum.
Böyle yapınca güzel oldu. 125 yumurta aldık arkadaşlar bugün. Maşallah kızlarımın verimi gene güzel. 10 numara 5 yıldız. Bu aralıklarda gidersek güzel. Yemi değiştik. Bakalım bundan sonra verimler ne durumda olacak. Yeme ilk yaklaşımları güzel, beğendim. Gayet güzel yediler. Tabi ilerleyen günlerde bakacağız. Sonucunu göreceğiz hep birlikte.
Takipçilerimden biridir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adamsın ben.
Yapıyoruz bu sporu be. Ben de köyde miyim? Gene aynı mantık mı? Mustafa onu şap diye açıyor. Nasıl açıyor ya?
Ya oğlum ben de açıyordum işte. Açılmıyor bazısı. Bazısı açılıyor, bazısı açılmıyor. Ha bak. Bu açılıyor, gördün mü? Bazısı olmuyor. Çift dikiş atıyor. Çuvalın ibneliği ya.
Evet ya.
Ama bunun hepsini almaz mı? Neyse gel bakalım.
Tamam birazını dökeceğiz.
Heh, kalanı kalsın çuvalda.
1, 2, 3.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar ilk defa yumurta yemine başladık buraya da. Aşağıdan yarım kalan çuvalı buraya getirdim. Hayırlısı bakalım. Evet bakalım bugün kılavuz durumumuz ne? Sağda solda yumurtlamadılarsa baka baka gidelim. Bu zaten bozuk. Buna bir tamir. Ulan hadi bakayım in aşağı be. İn aşağı be. Bu saatte yatılır mı? Göremiyorum ki tavuklarını. Aha. Başka var mı lan?
<laughs> Flash vuruyor ya, beyaz gözüküyor.
Evet. Doğru.
Aslında krem rengi.
Bas. Araya da bir bakalım ya tavuk mavuk var mı diye. Belli olmaz bunlar biraz sakat. Kızlar! Hani nerede kılavuzlar?
Başka da yok. Bugün de iki tane arkadaşlar. Şöyle. Biraz kabuğu ince.
Hı, tamam.
Çatlıyor hemen. Şu birazcık kabuğu ince. Olsun. Zamanla kalınlaştırır. Anımış anımış anımış. Hop. Bilmiyorum. Yavaş. Haydi bakalım. Biraz daha orta. Ters mi çevirelim? Ters çevirelim böyle daha. Hadi. Tamam. Ne var lan? Zırto. Sulajı yükledik, gidiyoruz. Hadi bismillah. Toz yem alayım. Toz yem nerede lan? Allah Allah. Burada. Dün bunun içinde fare öldürdüm Mustafa. Fare girmiş içine. Zırto. Tamamdır. Bir kova bundan. Bir kova da arpa yemi alacağız. Bu bir öğünlük yem için. Bir kova arpa, bir kova bundan koyacağız. Arpa şurada. Son iki tane kaldı bu varillerden. Arpayı yazdan aldık. Ezdirip içine doldurduk. Bizim tarladan aldığımız arpa da var. Toprak mahsullerinden de aldık biraz. Komşudan aldık bir ton kadar. Arpa beside olmazsa olmaz. Arpa bütün hayvanlara yarıyor vallahi. Gidelim başlayalım işleme.
Farlarını yaksana.
Farlarını.
Ve jeneratörü çalıştı.
Kafa lambasını almadım ya. Çalış.
Bakayım baba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum cümleten. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.